Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi ise sizlere Siemens'in S7200 modüllerinden olan SM1231 analog giriş modülünü, 4 girişli analog giriş modülünü tanıtmak istiyorum. Bakın bu SM1231'in 13 bit özelliğe sahip 4 girişli bir modülü. Sipariş numarası 6ES231 4HD32. Bu modülü şöyle daha yakından inceleyelim. Kutusunu açalım. Bakın şöyle kapağını açtığımızda şurada besleme ucunu görüyorsunuz. Yine L artı M uçlarımız var. L artı ve M uçlarımız var. İki tane analog girişimiz burada. İki tane analog girişimiz de bu aşağıda bu şekilde tasarlanmış. Bu modülü tasarlayanlar bu şekilde bir tasarım yapmışlar. Bunun yine aynı şekilde bağlantıları yapılıyor. Yine RAI tipi bir modül arkadaşlar. Bu modülümüzün özelliklerine şöyle bakalım. Şöyle inceleyebiliriz. Şöyle bir de kameramızın karşısına şöyle koyalım. Şöyle dursun. Karşısında da dursun kameramızın. Şimdi buradaki modülümüz 13 bit çözünürlüğe sahip bir modüldü. Bunun farklı tipli olanları var. Bakın 8 analog input yine 13 bitlik, 16 bitlik yine 4 analog inputlu bir kartımız, farklı kartlarımız mevcut. Bunların aslında ne olduğunu size söylemiştik. Farkları neler? Şuna baktığınızda kafadan 4 input, 8 input görüyorsunuz. Ama şununla şunun arasında çözünürlük farkı var. 16 bit ve 13 bit. Çözünürlükten kastettiğim şey hassas ölçüm diyebilirsiniz. Buradaki cihazın hassasiyetiyle bu cihazın, bizim kartımızın hassasiyetiyle bunun hassasiyeti arasında bayağı bir fark var arkadaşlar. Onun dışında bu kartların bakın bizim 4 analog inputumuzun ölçüm aralığıyla, ölçüm değeriyle şunlar arasında küçük farklılıklar mevcut. Onun dışında yine bunlar her biri eksi 27.648 ile artı 27.647 arasında değerler alabiliyor. Yine hem 4 input hem 8 input hem 16 hem yine 16 bitlik çözünürlüğe sahip 4 inputlu kartımızda taşma değerleri aynı 32.511 şeklinde düşünebilirsiniz. Bu şekilde temel olarak özelliklerini ve farklarını aslında size söylemiş olduk. Burada şununla şunun arasında sadece input sayısı farklı ama buradaki 16 bitlik kartla bizim kartımız arasında çözünürlük de farklı. Çözünürlük de farklı ve ölçebildiği değerler de farklı. Onu görebiliyorsunuz. Onun dışında size burada şunu da söyleyebilirim. Bakın bizim 4 inputlu kartımızla 16 bitlik 4 inputlu kart arasında bir de izolasyon farkı var. Bunlarda izolasyon yokken 16 bit çözünürlüğe sahip kartta izolasyon seviyeleri daha farklı görüyorsunuz. Onun dışında tam ölçeğe göre hassasiyeti ve buradaki hassasiyetini görüyorsunuz. Bunlar biraz daha farklı.
Onun dışında şöyle tekrar incelediğimizde, detaylı baktığımızda başka bir şey çok fazla görünmüyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada yapılar birbirine çok benziyor ama mesela şunların fiyatlarını kıyasladığınızda 16 bit çözünürlüklü modülle bizim elimizdeki bu modül arasında ciddi fiyat farkı var. Bunu hemen görebilirsiniz. Bunu sağlayan en önemli şey bir hassasiyet, ikincisi izolasyon. İzolasyonu mesela olmazsa biraz daha fiyat düşüyor. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Yani sizin için önemli nokta genellikle sistemlerde çözünürlük çok önemli. Bir de burada ikinci noktayı da izolasyon olarak düşünebilirsiniz. Yani kullanacağınız yapıda kanalların birbirine izole olması, sağdan gelen olayların kanalları bozması, birbirini etkilemesi söz konusu olabiliyor. Mesela bu şu an kullandığımız modül bu kadar korunaklı bir modül değil aslında. Ama sonuçta biz sahanın öncesinde kendi tedbirlerimizi alıyoruz. Ama diğer modül, yani 16 bitlik diğer modül, şöyle hızlıca şöyle gelelim. SM1231'in diğer modülü, şöyle kodunu ezberimde tutamıyorum. Şu 231 5ND30 modülümüz arkadaşlar özellikle hem hassas ölçüm yapıyor hem de izolasyon seviyesi yüksek. Böyle düşünebilirsiniz. Onun dışında şu an aklıma gelen başka bir şey yok. Tüm cihaz, modül, yazılım ihtiyaçlarınız ve eğitim ihtiyaçlarınız için bize ulaşın. Aklınıza takılan her türlü soruyu info@plcizleogren.com'dan ya da telefonla bize sorabilirsiniz.